Tamam. Tamam mıyız?
Ne haber abi, nasılsın?
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Gelemedim anca dedim, boşalsın, rahatlasın.
Ya, o sorun değil. Geldiniz ya sonuçta.
Olsun olsun.
<laughs> Düğüne de geldiniz. Hoş geldiniz.
Tabii, hoş bulduk.
Önce düğünle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Vallahi yıllardır birlikteler zaten. Yıllardır dediğim işte tam hesaplayamıyorum artık. Bizim düğünümüzde de beraberdik. Ben de küçükçe sadıcı oldum abimin. Yanındayım. Mutlu günde yanlarındayız.
Yani şey gibi biraz devir dayım gibi bir şeyler oluyor. Bu tür şeyler genelde.
Tabii tabii. Ya aslında yok.
Önce bir sonra.
Bizim gö- gönülden yani. Gönül bağı. Berk abi Manisa'ya da geldi benim düğünüme. Ben de tabii ki de geleceğim, burada olacağım. Her zaman da yanında olacağım onun.
Ama tabii ki bu heyecanları yaşamak, onlarla beraber olmak, sizin de o beraber yaşadığınız şeyler.
Ya çok paha biçilemez yani. Yine aynı heyecanı onunla birlikte tekrar yaşıyorum aslında. Öyle desek daha <laughs> doğru olur.
Peki onlara e, hani ben zaten daha önce de bir evlilik yaptım ama e, sizin de giden bir birliktelik var.
Hı hı. Hı hı.
Güzel. Böyle fikir alışverişi falan oluyor mu? Bu çok güzel, şöyle oluyor, ne kadar rahat.
Vallahi şöyle, Berk abi ilişkisinden çok mutlu olduğunu söyledi. Ben de mutluydum. Evleneceğim abi dedim. Evlen oğlum dedi. Ben de evleneceğim dedi. Evlen abi dedim. Bu yola girdik. Çok da mutluyuz.
Peki. Yaz sezonu geride kaldı. Kış sezonuna giriyoruz.
Hı hı.
Siz nasılsınız? Biraz sizden bahsedelim.
Şöyle, e, Barış Akarsu'yu evet evet bugün şu an yayınlandı.
Bir teaser yayınlandı. Evet. O, evet.
Bu büyük ihtimal yarın çıkar. <laughs> Teaser'ımız yayınlandı. E, Barış Akarsu'yu yaptım. Barış Akarsu filmini bitirdik. Çok güzel geçti. Çok duyguluydu benim için. Çok anlamlıydı. E, sonrasında da şimdi de yeni bir sinema filmindeyim. Onun setine gidip geliyorum.
Peki Barış Bey'in filminde oynamak nasıldı? Çekimler nasıl geçti? Çünkü orada hani belki daha böyle yoğun duygular yaşadığınız anlar mutlaka olmuştur.
Ya aslında Barış'ta oynamak değil yaşamak oldu desem daha doğru olur. Ya benim için çok anlamlı bir yerde. Ya ben bir filmde oynamadım, ben bir filmde yaşadım desem daha doğru olur.
Çok zorlandığınız bir an oldu mu öyle çok aşırı derecede?
Şöyle, o zorlandığım anlarda ne yaptım biliyor musun? Böyle gözümü kapattım. Hadi Barış dedim, her şey oldu. Onun ruhu değdi filme, onu biliyorum ve o yüzden çok mutluyum ve huzurluyum.
Filmle ilgili izleyicilere, e, filme gelecek olanlara mesajınız nedir?
Gerçekten çok güzel bir hikaye, çok güzel bir anlatım sizi bekliyor. Yani çalışan arkadaşlarımız gönülden çalıştı. Herkes gönülden hala da çalışıyor. Ve her şey çok güzel olacak. Gelin izleyin. Yorum sizin.
Yeni filmin oradaki karakter nasıl olacak? Orada nasıl bir şeydi?
Onunla ilgili pek fazla bir şey veremiyorum. Hatta farkındaysan yeni film dedim. Adını bile vermedim. <laughs> Veremedim. Bir gizlilik sözleşmemiz var. İnşallah yakında onu da görürsünüz zaten.
Ama açıklandıktan sonra tekrardan konuşuruz.
Aynen öyle. Konuşuruz.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Çok mersi.